Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gündemde olan bir e, konulardan bahsedeceğim. E, İsrail'e boykot olayı var bildiğiniz gibi ama yanlış yapıyorlar. Kısaca bir değineyim. Mesela Coca-Cola'yı satın alıp ay, yere döküyorlar. <laughs> Gülmemek için kendimi zor tutuyorum şu an. E, yani Coca-Cola'yı sen kendi paranla bir miktar para ödüyorsun. Adam zaten bu satışın cirosunu yapmış oluyor. Ve yani sen bunu aldığın bir de şeyi sokağa döküyorsun. Onun yerine direktmen bir boykot listesi hazırlayıp sokaklara asmak varken yani veya asıp veya kendi evinde almazsın, bilinçli kullanıcı bir şey olursun. Onu karışmıyorum ama yani hem Coca-Cola'yı belli bir ücret ödeyip hem de ondan sonra onu sokağa döküp bu boykot olmuyor. Bunu anlayın artık. Ee, yani başka nasıl diyebilirim? Başka türlü ne yaparsın? İşte dediğim gibi boykot listesi hazırlarsın, sokaklara asabilirsin. Sonra e, kendini evde işte o mesela şey Nescafe almazsın, başka bir markadan alırsın. Onun gibi yani yapmanız gerekiyor. Ben zaten boykot listesini kendi YouTube YouTube kanalımda var. Bakabilirsiniz. Öyle yani. Bir de e, gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Hem sınav haftası hem savaş falan. Ondan Allah herkesin yardımcısı olsun. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bye bye.